Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza ile Eren kanalına Messi arkadaşlar. Bugün bize Messi'nin mesajı varmış. Hemen oluştur diyelim. Evet. Adın ne? Hasan diye geçeceğim. Ahmet'i ben demin denemiştim. Arkadaşlar bu arada size birazcık kasan bir site. Tanıştığımıza memnun oldum Hasan diyor. He. Peki arkadaşının adı ne? Okey, bu arada site bayağı kasıyor. Çeyrek finali izlemek diyelim. Heh, ilerle. Bueno. Yarın. Erkiş'ten Messi'nin mesajı geliyor. Oo. Seçelim. Türkiye'den bir takım yok. O yüzden ben Liverpool seçeceğim arkadaşlar. Evet, devam et. Messi abimiz bize mesaj mı yolluyor? Hemen.
Selam İbrahim, ne haber? Arkadaşım Hasan bizi yarın çeyrek final izlemeye davet etti.
<laughs>
Umarım gelebilirim. Gelemezsem maçın tadını çıkarın. Ha, bir de cipsleri getirmeyi unutma. Ciao.
Arkadaşlar gördünüz mü? Messi bize mesaj yolladı arkadaşlar. Şaka bir yana çok güzel bir site. Messi Messages yazarak bunu bulabilirsiniz Google'dan. Çok güzel bir site. Siz de deneyebilirsiniz. Bu edit değil arkadaşlar. Bunu öyle bir yapmışlar. Ve yani güzel olmuş bence. Bu videonun da bu kadar olsun arkadaşlar. Bunu göstermek istemiştim size. Siz de dediğim gibi messages.com yazarsanız bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.